Yerine oturayım. Kayıttayız.
Emekli öğretmen Hayri Demiray. 1946 doğumluyum. Doğma büyüme Çankırı'da yetiştim. İlkokuldan itibaren Çankırı ve çevresini en iyi bilen insanlardan birisiyim. Biz çocukluğumuzda Çankırı bildiğiniz gibi eski yerleşim yerlerinden birisi. İç Anadolu'nun önemli kalesi Çankırı'da bulunmaktaydı. Bu kalenin iç kısmında çeşitli dehlizler, mağaralar, hatta ve hatta 15-20 tane mağara vardı. Biz buralarda saklambaç oynuyorduk çocukken. Gene çevresi kale yüksek dağlarla çevrili ve derelerle çevrili olması münasebetiyle o derelerden de Çankırı Kalesi'ne ve kaleden de Çankırı'yı korumak için dış yerlere, mesela diyelim ki Taşmescid'e yerleşim yeri olarak Taşmescid'de dehlizlerin, mağaraların, yolların olduğu söylenir. Gene Ateş Okulu'na ve arka kısmına düşman uzaktan görüldüğü için buralarda düşmanı muhasara altına almak için kaleden ve dıştan gelen güçlerle düşmanı yok etmek için bu şekilde dehlizler, mağaralar ve yolların olduğu söylenir. Genellikle bizim Çankırı'mız bu yönden çok zengindir. Tarihi yönünden çok zengindir. Fakat sahipsiz olmamız münasebetiyle bu girişimlerde bulunmamıza rağmen devletten herhangi bir destek alamıyoruz. Bir kez var mı?
Buyur.
Kalenin alt kısmında, güney kısmına, güney doğu kısmında bulunan bir daha orayı yeniden tekrar edelim.
Devam edelim. Devam edelim. Silelim.
Yok, keselim, keselim.
Buyur.
Kaleden yollar olduğunu kanıtlamak için Damlamca Deresi'nin iki tarafında da çeşitli mağaralar vardı. Biz çocukluğumuzda o mağaralara girdik ve o mağaralarda 300-400 metre ilerledik. İlk önce çırayla girdiğimizde 30-40 metre ilerledik. Ondan sonra fenerle gittik. Fenerde içeride hava olmaması münasebetiyle ondan da 50-60 metre gittik. Fakat geri dönmek mecburiyetinde kaldık. El fenerleriyle gittiğimiz zaman pilli el fenerleriyle onda da 400-500 metre Damlamca Deresi'nin güney tarafına, yani sağ tarafında olan kısma girdik. O şekilde 300-400 metre gittik. Oraların bu dehliz ve mağaraların, bu yolların turizme kazandırılması açısından çok önemli olduğunu söylüyorum. Ve nitekim gene kalenin alt kısmından sol taraftan gene 5-600 metrelik Güröz'ün bağını görecek şekildeki mağaraların olduğunu söyleyebilirim. Gene Güröz'ün bağına yukarı çıkıldığı zaman orada çeşitli mağaraların olduğunda gözlemlerimle gördüm, yaşadım, biliyorum ve bunlarla ilgilenilirse memnun olurum. Benim öğrenciliğimde turizmin çok önemli olduğunu okuduk, öğrendik. Şimdi turizmi çeşitlendirdiler. İnanç turizmi, tabiat turizmi, doğa turizmi gibi turizmde biz de bu inanç turizminde, mağara turizminde önemli yerlerimiz var. Buraların atıl kalmaması için elimizden gelenin yapılmasını arzu ediyorum. Saygılarımla.
Şeye de gir abi ya.
Damlamca Deresi'nden gelen çok miktarda suyun Çankırı'nın içinden geçmemesi için yer altına alınmıştır. Bu yer altına da küçük tuğlalarla örülmüş dehlizler şeklindeydi. Boru değil de dehlizler şeklindeydi. Nitekim Kiremitçi'nin kahvesinin önünden bir yarık açıldı. Oradan dehlize düşen bir arkadaşımız Gamzellerin dükkanının önünden çıktı. Bunu gözümle gördüm ve buralarında gün ışığına çıkartılması için gerekli işlemler yapılırsa çok çok memnun olacağım.
Hayri abi, ben burada sözünüze gireyim. Şimdi bunu su kanalı şeklinde değerlendirmemek lazım. Giren arkadaşlarımızın bana ifadesi, yazılı görsel medyada da bunlar ifade edildi. En az 2,5 metre genişliği, 2,5 metre yüksekliği gibi. Şimdi bu 2 metrede olabilir, işte 3 metrede olabilir ama hiçbir zaman için 40 santimlik, 30 santimlik, 20 santimlik falan değil. İfade yine onun ifadesini kullanmak istiyorum, o arkadaşımızın ifadesini kullanmak istiyorum ve diğer arkadaşlarımızın bir panel var, bugünkü panel var minibüsün içinden rahat bir şekilde gidebileceği ebatlarda olduğu söyleniyor.
Kadir'in kahvesinin önünden geçen dediğimiz yer bir at arabası serbestçe içinden gidebilecek şekildeydi. Çünkü orası göçtüğünde ben orayı evet, o zaman 8-10 yaşlarımdaydım. Bizzat gördüm. Arkadaşın düşüşü de yanımda oldu. Arkadaş da oradan aşağı yukarı 350-400 metredir Gamzelilerinden Kadir'in kahvesinin yeri. O aradan aşağıdan sağ çıktı. Birkaç gün baygın kaldı ve neticede şimdi hala yaşıyor.
Teşekkür ederim. Yani şimdi bunu bir kanalizasyon sistemi, bir su yolu gibi falan değerlendirmemek lazım. Bu kadar büyük olunca çok daha büyük boyutlu buranın bir yeraltı dehlizi, yeraltı geçiş olduğu kesin.
Tabii.
Şimdi bugüne kadar rivayet olan, işte benim çocukluğumdan, benim yaşım 57, duyduğum şuydu. İşte Asubay Okulu'na çıkıyor, Taşmeçit'e çıkıyor, Açay'a çıkıyor, Damlamca Deresi, Güröz'ün bağına çıkıyor, ne bileyim o alçı fabrikasının oraya çıkıyor gibi değişik yerler var. Şimdi bu rivayet olmaktan öteye çıktı. Niye? Somut bir şey var ortada.
Ben gözlemledim.
Ha.
Mesela kalede o kadar çok mağara vardı ki o mağaralar 1960'ta zamanın belediye başkanı tarafından oraya park haline dönüştürüldü, bahçeler haline dönüştürüldü, ağaç dikildi ve o mağaralar tamamen kapatıldı. O büyük mağaranın, dehlizin kenarlarında bu mağaralarda biz saklambaç oynadık.
Başka bir şeye daha gireyim. Evliya Çelebi de buradan bahsediyor. Bir minare boyu merdivenden iniliyor diyor.
Evet.
Evliya Çelebi'nin Çankırı'ya gelmesi 650'li yıllar. Yani şimdi Evliya Çelebi burada Denizli'den bahsediyor. Kale sahilde diyor. Çankırı'nın iç yapısı da tamamıyla deniz. Dolayısıyla ben şunu düşünüyorum. İnsanların tarım, birinci gelişim kaynağı tarım. Bu defa da tarımsal alana ulaşmak için bu yeraltı dehlizlerini yaptılar. Söz gelişi Hıdırlık'ın kaşa çıktılar. Söz gelişi Asubay Okulu'nun o kaşlara çıktılar. Söz gelişi işte Bayhoca'nın bugünkü kaşlara çıktılar. Orada tarımsal ihtiyaçlarını karşıladılar, yaptılar, ürettiler. Gelsin geri bu dehlizlerinden girdiler diyorum.
Evet, kalede yerleşikti zaten Çankırı şey olarak. Bir de benim duyumum yanlarda gemilerin bağlandığı Halkanın İskelenin olduğunu ben tarihsel olarak büyüklerimizden işitmiştim, duymuştum.
İskele babaları.
Hatta ve hatta biz o şeyin araştırmasını bile yaptık ama tabii ki zamanla orası taş ocağı olarak çalıştırıldığı için zamanla kaybolmuş.
Buna ek ilave olarak veya denizin olduğunu ispat olarak bugünkü işte Sürüklü dediğimiz mıntıkanın o tarlaların yüzeylerinde tamamıyla deniz kumu çıkıyor.
Deniz kumu, evet, midyeler, deniz kumları çıkıyor.
Evet. Yani bu da tarihsel süreçte Evliya Çelebi'nin tezini doğrulayan bir şey. Niye iç deniz diyor? Deniz var diyor. Acı sudan, kara sudan bahsediyor.
Evet.
Ve dolayısıyla da bu şekilde düşündüğün zaman buradaki bugünkü yükseklik Çankırı'nın merkezine göre baktığın zaman en az 150-200 metre yükseklik var. 200 metrede deniz kumunun ne işi var?
Evet. Ben de ona <laughs> çok çok deniz kumunun çıkması, midye kabuklarının çıkması hakikaten beni derinden etkiliyor. Çünkü iç deniz mi vardı acaba, Karadeniz Akdeniz'le birleşik miydi? Kızılırmak'ın vadisi daha mı genişti? O şeyler düşündürüyor.
Yani bu artık arkeologların bilecekleri bir şeyler de ama bugüne kadar şimdi madem lafı birazcık daha şey yapalım, derinleştirelim.
Evet.
Resmi müracaat ettim. Bir takım şeylerden haberiniz var. Kültür müdürümüzle bilmem neyle de şey yaptınız. Böyle bir şey yoktur. Bunların tamamı hayal mahsulüdür. Ütopyadır, şehir efsanesi gibidir diye şeklinde bana bir resmi yazı verdi. Ama ben şunu da düşünüyorum, olacağına inanıyorum. Eğer denildiği gibi işte Asubay Okulu'na vesaire 6-7 yere, hatta arkadaşımız giren bir tanesi 9 ayrı kapı olduğu söyledi. Girdiğini söyledi. Şimdi bununla mukayese ettiğimiz zaman buralarında kuş uçuşu baktığımız zaman bugün Taşmescit'te kalenin kuş uçuşu 5 kilometre olduğunu varsayalım. Diğer yerlerinde bu kadar mesafede olduğunu şey yapalım. Şimdi 7 kapı sayarsak 35-40 kilometre yapar. Bu 35-40 kilometre insan eliyle yapılmış, daha dünyanın hiçbir yerinde yeraltı denizi yok. Bu da şu demektir: dünyanın 7 harikasından bir tanesinin Çankırı'da olacağı.
Evet.
Dolayısıyla da Çankırı'ya 50 tane 100 tane fabrikadan yapmadan fazla Çankırı'ya bir ekonomik girisi olacak. Niye? Dünyanın 7 harikasından bir tanesi olacak. Ve gün ışığına çıkartılıp açıldığı zaman, restore edildiği zaman, turizme açıldığı zaman tabii.
Evet.
Dolayısıyla Çankırı'nın en büyük bir şekilde kalkınma hamlesini gerçekleştirmiş olacağız. Çankırı'yı büyütmüş olacağız.
Evet.
Benim de bu konuları araştırmamdaki ana sebep budur.
Şimdi ben tekkeler, türbeler üzerinde çalışma yapıyorum. Mesela Şeyh Mehdi, mesela Sarı Baba, mesela Toprak Baba, Taş Mescit. Bunlar turizm açısından çok çok önemli. Bunların mutlaka derinlerine inilmesi lazım. Mesela Kastamonu'da Yanık Baba değil, diz kapağının üzerinde 100 paralık, 100 para genişliğinde bir yanık olmasına rağmen milyonlarca turist çekiyor. Bizim Çankırı'mızda Taş Mescidimizde 7 tane tabutun içinde 7 tane ceset bütün uzuvları belli olacak şekilde duruyor. Bu 1280, 1290, 1300 yıllarına ait bu cesetler, bu sandıkalar hala duruyor ama ilgilenilmiyor. Ben çok bu hususta girişimler yaptım ve nitekim oranın yapılması için de Kültür Bakanlığı ile istişare ettik. Vakıflar Bölge Müdürlüğü Allah razı olsun ki taş erimelerini, oranın yıkılmasını, kubbesini bakırla kapladı da bir an evvel yıpranması önlenmiş oldu.
O zaman ben şu sözü de vereyim. Buraya birlikte gidelim. Gerekirse resmi iznimizi alalım. Bunlar da görsel medyada yayınlanacak şekilde geriye bırakacağımız bir şekilde bunları da kayıt altına alalım. Kameramızda, fotoğraf makinemizde.
Ben alınmasını arzu ediyorum. Canı gönülden.
Ona da ben yapacağımı taahhüt ediyorum.
Evet, şimdi biliyorsunuz turizm dünyada şimdi bacasız fabrika. O nedenle çok gelirli bir iş olmasına rağmen çevresinde rant açısından, ekonomik açıdan aydınlattığına göre bu işe önem verilirse Çankırı'mız için çok çok iyi olur diyorum. Ayrıca sizlere de teşekkür ederim eğildiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bu tarihsel bir belge anlamında gelecek kuşaklara bizler yapamadık. Bir gelecek nesil bizi nereye kadar işte hoş görür bilemiyorum ama lanetleneceğimizi düşünüyorum. Ama işte geç de kalınsa bir çözüm üretmek.
Evet. Sonra teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah Büyük Cami ile ilgili de sonra mesajlarımız olacak. Bu hususta da sizleri aydınlatacağız.
İleriki çekimlerde onlara girelim.
İnşallah.